Türkiye'nin bir geleceği olan TEOG'a hazırlanan öğrencilerimiz ve veliler her yıl uzun bir maratona başlıyor. Velilerin çocukları doğru yönlendirmesi konusunda bilgilendirmek büyük öneme sahip. Eğitim koçu ve Koray Varol Akademi'nin kurucusu Koray Varol'la bu geçen yıl 30. yaşını kutlayan Davranış Bilimleri Enstitüsü'nün kurucusu klinik psikolog Emre Konuk bugün burada bizlerle beraber olacaklar.
Elimden gelen bütün güçle size yardım etmeye çalışacağım. İsmim Koray Varol, matematik öğretmeniyim. Kendi adıma yayınlarım var. Beni dolaylı olarak yayınlar üzerinden de biliyor olabilirsiniz. Kendi adıma da bir akademim var. Onun üzerinden öğrenci hazırlıyoruz. Şimdi öncelikle TEOG sistemi, eğitim, içimizdeki istekler ve bir şeyler yapmak istememiz var. Bir taraftan da içimizden gelen çocuksu doğduğumuz itibariyle dürtüler var. Hani bir şeyler yapmak istiyoruz. Küçük çocuk bir sürü şey yapmak istiyor hayatta. Yani tuvalete gelebiliyor, sıkılabiliyor, bir şeyler yapmak istiyor. Onları yönetmeyi öğretmeye çalışıyoruz biz çocuğa. Şimdi yapılan bu deneyin sonucunda daha sonra çocukların uzun vadeli yaşamları gözlemleniyor. Kendi içindeki istekleri, dışarı çıkmak, top oynamak, konuşmak, tuvalete gitmek, bunları daha iyi yönetebilen çocuklar hayatta daha başarılı hale geliyor. Şimdi temel anlamda bunların bir kısmı içgüdüsel geliyor. Bir kısmı da aile olarak, hocalar olarak bizlerin öğretmesinin sonucunda gelişen şeyler. Şimdi çocuk bunu kendi başına yapmakta zorlanıyor. Biz eğitimsel anlamda ona destek vererek kendi içindeki onları yönetmesini sağlayabiliyoruz. Biz aileler olarak ve hocalar olarak bir karar alıyoruz. Diyoruz ki bu böyle olacak. Şimdi aynı kararı kendi içimizde benim çocuğum genel anlamda başarılı olacak. Ama siz kendi kafanızda benim çocuğum 70 alır tarzında bir şey geliştirdiğiniz zaman ona göre davranış kalıpları geliştiriyorsunuz. Şimdi bir şeyleri öğrenebilmemiz için iyi dinlememiz çok önemlidir. Çocuklara bunun anlatılması da çok önemlidir. Çocuğa dersi iyi dinlemesi gerektiğinin anlatılması gerekir.
Çocuğa not tutması gerektiğinin de anlatılması gerekir. O not tutmak onun öğrenme süreçlerini besler. Sözel anlamda da öğrenebilir, yazarak da öğrenebilir, işitsel anlamda da öğrenebilir. Bunların hepsinin kendi içinde öğrenmeye katkıları vardır. Bir sonraki süreç anlamadığını sorma. Mesela buradan herhangi bir bayan bana kalkıp da hanımefendi çorba yapmayı öğrettiği zaman ben onu elimden geldiği kadar dinlerim. Ben onu ne kadar iyi dinlersem o kadar daha çok öğrenebilirim. Orada ne kadar not tutarsam, atıyorum 10 basamaklı bir şey olsun, o 10 basamağı <coughs> ne kadar yazarsam daha çok aklımda tutabilirim. Onun içerisinden anlamadıklarını sorduğum zaman yine daha çok aklımda kalabilir. Çocuk hem ders çalışma alanını yönetip, hem anlamadıkları soruları bulmaya çalışıp, hem test çözüp, hem de açlığını yönetemez. Aile olarak onu ne kadar kolaylaştırırsak, hocalar olarak onun yapabilme gücünü ne kadar desteklersek ve yapması gereken şeyi onu yönlendirirsek, çocuk o kadar daha rahat gelişiyor. Daha rahat yapabilir duruma geliyor. Ailenin kolaylaştırma mekanizması, hocaların kolaylaştırma mekanizması çok önemli dinamiklerdir. Onu yapması için imkan sağlamak.
Şimdi ise huzurlarınıza Davranış Bilimleri Enstitüsü kurucusu, klinik psikolog Emre Konuk'u davet ediyoruz.
Hayat bizden her alanda isteklerimizi bastırmayı, isteklerimizi ertelemeyi talep eder. Yani bebeklikten, çocukluktan itibaren yetişkin olana kadar ve yetişkin hayatımızda da bizden bu beklenir. İsteklerimizi bir çeşit ertelemek. Onun yanında da tabii ki isteklerimizi de gerçekleştirmek söz konusu. Dolayısıyla hayat bu paradoksu çözmekle ilgilidir, öyle diyelim. Anneler, babalar da buralarda zaten sıkıntı çekerler. Çünkü <clears throat> çocuk kuralları bilerek doğmaz. Neyin yapılacağı, neyin yapılmayacağını da bilmez. İçgüdüleri de doğal. İçgüdüler tanımı gereği zaten isteklerini gerçekleştirmeyin peşinde olur. Yani acıkınca çocuk ağlar, susayınca ağlar, kakası gelince ona göre bir hareketlenir. Ve içgüdüler doyurulmayı bekler. Her çocuğun geliştireceği yetenekleri vardır. Evet vardır. Biz burada dehalardan falan söz etmiyoruz. Onlar birkaç yüzyılda bir gelirler. Burada olan şey 6 yaşından sonra beyin ana yeteneklerini geliştirecek bir operasyona giriyor. Yani yeteneği getirmediği, sahip olmadığı yeteneği buluyor. Sahip olduklarını geliştirme yoluna giriyor. O yüzden 6 yaşında, yani doğduktan sonra 15 yaşında da bu hale geliyor. Yani azalıyor. Burada artık yetenekler var. 15 yaşına kadar yetenekleri geliştirdin, geliştirdin, geliştiremedin. Bu anlama geliyor. <clears throat> İlişkilerle sınav başarımız, akademik başarımız birinci derecede ilgili, bunu gördük. Dolayısıyla aile içinde ilişkilerin toparlanması gerekiyor. İkincisi, anne baba olarak iyi bir ekip oluşturmak. Burası en çok sıkıntı doğuran şeylerden bir tanesidir. Anne ve baba maalesef aynı dili oluşturmadıkları gibi, aynı cepheyi oluşturmadıkları gibi neler yapılacağıyla ilgili bir de birbirlerini kösteklerler. Erken yaşta çocuğunuzun yeteneklerini belirleyin. Eskiden böyle bir bilgimiz yoktu. Artık var. Artık çok erken yaşlarda çocuklarımızın neye istidadı var, yeteneği var, neleri geliştirebilir, nelerin üzerinde durmayabiliriz, fazla eğilmeyebiliriz. Bunu artık bilebiliyoruz ve ölçebiliyoruz. Bu imkanımız var.
10 tane soracağım. 10'unu da bilirsen kitap seti hediye edeceğim sana. Tamam mı? Bak anlaşma bu. Dur şimdi. Anlamanız için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi ben sana bu sınavı yapsam burada bak 5'lere kadar 1'ler, 2'ler, 3'ler, 4'ler, 5'leri soracağım ve karışık soracağım. Ve 10 tane soracağım. Heyecanlanır mısın? Korkar mısın yapamayacağım diye? Niye? Çünkü biliyorsun. Şimdi sınavda bilir duruma geçtiğin zaman, ben iyiyim, ben bunları yaparım dediğin zaman o korku azalıyor. Ya altı üstü çarpım tablosu soracak arkadaş. Diyeceksin ki altı üstü olasılık soracak ya. Altı üstü denklem sistemleri soracak. Altı üstü suyun kaldırma kuvvetini soracak. Ne sorabilir ki yani? Alt üstü elementleri soracak. Tamam? Öyle bir duruma geliyorsun ki o altta kalıyor.